Tüketimin arttığı kış aylarında elektrik ve doğalgazda kademeli tarife uygulamasının devreye alınacağı açıklandı. Kademeli tarifenin nasıl olacağını öğreneceğiz. A Haber muhabiri Tülay Ayçiçek'in konuğu var.
Elektrikli faturalarda kademeli tarife dönemi için geri sayım başladı, hazırlıklar yapıldı. Tabii bu uygulama sayesinde de artık vatandaşlar elektriği daha verimli kullanmaya teşvik edecek. Peki faturada kademe ne anlama geliyor? Bu uygulama nasıl işlenecek? İşte onu da konuğumuza soracağız. Yanımda Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Yönetim Kurulu Başkanı Cemil Kocatepe var. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Öncelikle az önce de dediğim gibi bu kademeli dönem nasıl olacak bize anlatır mısınız?
Şimdi kademeli dönemde neyi anlayacağımızı biz henüz basından işte yansıyanlardan anlamaya çalışıyoruz. Bunun işte az tüketenden az tüketen, çok tüketenden çok alacağı şeklinde bir düzenlemeden bahsediliyor. Ama bunun kaçla en alt sınır ne olacak onu bilemiyoruz. Bizim burada yaptığımız bir çalışma var. Yıllardır aşağı yukarı ortalama bu tahmin ediyorum ki zaten Enerji Bakanlığı'nda da var, şirketlerde de var bunlar. Bu 200 kilowattın altına inmemesi lazım yaptığımız hesaplara göre. Yani yazın bu ne olur? İşte kombilerin çalışmaması nedeniyle bir 15 kilowattlık falan bir tasarruf olabilir 6 ay için. Ama diğer zamanlarda en az 200 kilowattlık bir tüketim söz konusu. Yani konutlarda. Şimdi biz çünkü diğer ticarethanedir, işte sanayidir bunları bahsetmiyoruz diye düşünüyorum. Bu da bizim belirttiğimiz 4 kişilik bir ailenin tüketimidir, elektrik kullanımıdır. Bu normal şartlar altında bütün yani asgari cihazların kullanılmasıyla, televizyonuyla, buzdolabıyla, fırınıyla, çamaşır, bulaşık makinesi, işte belirttiğimiz elektrik süpürgesi, ütüsü vesaire diye diyeceğimiz evde yani mecburi bulunması gereken bugünkü şartlarımızda yani modern de diyemeyeceğimiz ama asgari şartlarda bulunması gereken cihazların tükettiği elektrikten bahsediyoruz bu 200 kilowatt olarak. Bunun üzerinden bir değerlendirme yapılacaktır diye düşünüyorum. Bizim yaptığımız, tekrar ediyorum, 4 kişilik bir aile 200 kilowatt civarında elektrik tüketiyor. Bu zaman zaman 160 kilowattlara düşebilir. Yani bu çok nadir olur. Ama bu sonuçta kış şartlarında artar. Burada bu kademelendirmenin bunun dikkate alınarak yapılması lazım. Yani evlerdeki tüketimlerin buna göre düzenlenmesi lazım. Ya bunun üstüne çıkması lazım. Diğer tüketicilerin de buna dikkate alaraktan düzenlenmesi gerekir diye söylüyorum. Diğer tarafta tabii hanedeki kişi sayısına göre bu değişir.
Haneye göre değişecek mi? Hane sayısına göre o da değişebilir.
Şimdi 4 kişilik bir aile dedik. Bizim 4 kişilik veya 5 kişilik aileler genellikle daha eğitim seviyesi yüksek, orta gelirli ailelerden oluşuyor. Ama daha yoksul olan semtlerde daha yoksulların aile nüfus sayısı fazla oluyor. Bunun çok dikkate alınması gerekiyor ve buraların da gelirleri de düşük oluyor. Şimdi bu dikkate alınma bu ne demektir? O zaman buradaki elektrik tüketimi de mecburen artacak demektir. Yani burada 8 kişilik, 10 kişilik ailenin elektrik tüketimi 300 veya 400 kilowattları bulabilir ayda. Bu da şey anlamına gelmiyor. Fazla tüketim anlamına gelmeyecektir. O ailenin hanedeki bulunan kişi sayısıyla mecburen oluyor o tüketim. Onun için de onun dikkate alınması gerekir. Eğer o dikkate alınmazsa bu olmaz. Diğer taraftan eğer bu bedellendirilecekse, bu bedellendirme içerisinde biliyorsunuz 2022 yılı başından itibaren enerji fonu ve TRT payı kaldırıldı. Ama bunun 100 lirada 1 lira 66 kuruşluk bir şeyi var. Bu çok cüzi bir şey. 200 lira için bu 3 lira civarına, yani diyelim 3,5 lira civarında bir şeye gelir. Artı ama benim esas şeyimiz burada KDV kullanılacak mı kullanılmayacak mı? KDV'nin kullanılmaması lazım. Yani KDV'nin kaldırılması lazım ya da %1'e düşürülmesi lazım. Yoksa buradaki fiyatlar çok yükseliyor.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı. Uzman konuğumuzla birlikte elektrik faturalarında kademeli dönemin nasıl olacağını bizlere aktardı, sizlere aktardık. Teşekkür ederiz diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.